Merhaba, bugün hep birlikte fiziğin en temel yasalarından birini çözeceğiz. Hem de en eğlenceli yoldan. Bir hız treninin tepesinden aşağıya bakarak. Şimdi hiç düşündünüz mü, o devasa hız trenleri var ya, en tepeye bir kere zincirle çekiliyorlar, sonra serbest bırakılıyorlar. E peki geri kalan o çılgın yokuşlarda, taklalarda falan iten bir motor yoksa bu akıl almaz hıza nasıl ulaşıyorlar? İşte bu sorunun cevabını arayacağız. Kemerleriniz hazırsa başlıyoruz. İşte bütün sır burada yatıyor. Evrenin sarsılmaz bir yasasında. Enerjinin korunumu yasası. Bu yasa ne diyor biliyor musunuz? Çok basit. Enerji yoktan var edilemez, var olan enerji de yok edilemez. Sadece kılık değiştirir. Bir formdan bambaşka bir forma dönüşür. Tıpkı suyun buza, sonra da buhara dönüşmesi gibi. Şimdi bu enerji dönüşümünü anlamak için bir kahramanımız var. Mekanik enerji. Şöyle düşünelim, mekanik enerji hız trenimizin toplam enerji cüzdanı. Ve bu cüzdanın içinde sadece iki tür para birimi var. Potansiyel enerji ve kinetik enerji. Bütün olay bu ikisi arasında geçiyor. Cüzdanımızdaki ilk para birimi potansiyel enerji. Adı üstünde potansiyel, yani biriktirilmiş, depolanmış, hadi artık harca beni diye bekleyen enerji. Hız treni o en tepeye çıktığında yer çekimi sayesinde potansiyel enerjisini tavana vurdurur. O an var ya, tepede durduğu o saniye, işte o ağzına kadar dolu bir enerji deposu, patlamaya hazır. Peki cüzdandaki diğer para ne? O da kinetik enerji. Bu da hareketin ta kendisi, yani hızın enerjisi. Trenimiz tepeden aşağı salındığı anda ne oluyor? O biriktirdiği bütün potansiyel enerjiyi harcamaya başlıyor. Ve neye çeviriyor? Tabii ki hıza, yani kinetik enerjiye. Hız ne kadar artarsa kinetik enerji de o kadar fırlar. Tamam, teoriyi anladık. Şimdi işin en eğlenceli kısmına geldik. Gelin o trene atlayalım ve enerjinin o destansı yolculuğuna tanıklık edelim. O zirveden aşağı süzülürken bu iki enerji türü nasıl inanılmaz bir dans ediyor, hep birlikte görelim. İşte o an en tepedeyiz. Kalbimiz ağzımızda. Tren neredeyse durmuş gibi değil mi? Hızımız sıfıra yakın yani. Kinetik enerji yerlerde. Ama o yükseklik sayesinde potansiyel enerji cüzdanımız ağzına kadar dolu. Harcanmayı bekleyen dev bir servet gibi. Ve serbest düşüş. Yokuşun en dibine indiğimizde ne oluyor bir bakın. Artık yükseklik diye bir şey kalmadı. Potansiyel enerji cüzdanı tam takır. E peki o kadar enerji buharlaşıp uçtu mu? Hayır, hepsi ama hepsi hıza, yani kinetik enerjiye dönüştü. Cüzdandaki potansiyel paralarını kinetik paralarıyla takas ettik resmen. İşte olayın kilit noktası tam da bu.
Bu iki enerjinin grafiğini üst üste koysanız birbirinin aynı görüntüsü olduğunu görürsünüz. Biri inerken diğeri çıkar. Biri artarken diğeri azalır. Ama en önemlisi ne biliyor musunuz? İkisinin toplamı, yani o bizim meşhur mekanik enerji cüzdanımız hep aynı kalır. Mükemmel bir denge değil mi? İyi de bir dakika ya. Madem enerji hep korunuyor, o zaman bu hız treninin sonsuza kadar gitmesi gerekmez miydi? Neden bir süre sonra yavaşlayıp duruyor? Ha, işte şimdi işin içine gerçek dünyanın o can sıkıcı detayı, hikayemizin kötü karakteri giriyor, sürtünme. Bakın, eğer sürtünme diye bir şey olmasaydı, hava direnci olmasaydı, yani böyle toz pembe mükemmel bir dünyada olsaydık, o tren gerçekten de sonsuza kadar gidip gelirdi. Formül çok basit olurdu. Başlangıçtaki enerji neyse, sondaki enerji de o. Ama tabii ki gerçek dünya öyle bir yer değil. Tekerlekler raylara sürtüyor, rüzgar trene karşı direniyor. İşte bu sürtünme bizim o kıymetli mekanik enerji cüzdanımızdan sürekli bir miktar enerji çalıyor. Peki bu çalınan enerji yok mu oluyor? Hayır, sadece form değiştirip ısıya dönüşüyor. Rayların ısınmasının sebebi bu işte. Yani denklemimize küçük ama çok önemli bir ekleme yapmamız lazım. Isı enerjisi. Bu durumu daha iyi anlamak için kuvvetleri ikiye ayırabiliriz. Bir tarafta yerçekimi gibi iyi niyetli korunumlu kuvvetler var. Bunlar enerjiyi sanki borç alıp sonra kuruşu kuruşuna geri ödüyorlar. Diğer tarafta ise sürtünme gibi kötü niyetli korunumsuz kuvvetler var. Bunlar enerjiyi sistemden alıyor, ısıya çeviriyor ve bir daha da geri vermiyorlar. Tam bir tek yönlü bilet. İşte bütün bu sürtünme meselesi bizi mühendisliğin en büyük dertlerinden birine getiriyor: verimlilik. Yani neden yaptığımız hiçbir makine, içine koyduğumuz enerjinin yüzde yüzünü bizim istediğimiz işe çeviremiyor? O kayıp nereye gidiyor? Verim dediğimiz şeyin tanımı çok basit aslında. Bir makineye yüz birim enerji veriyorsunuz diyelim. Karşılığında kaç birimlik iş alıyorsunuz? İşte bu oran sizin veriminiz. Ve o lanet sürtünme yüzünden enerjinin bir kısmı hep ısıya, sese falan dönüştüğü için o oran ne yazık ki asla yüzde yüz olamıyor. Peki bu anlattıklarımızdan cebimize ne koymalıyız? Birkaç çok önemli nokta var. bir. Hız şakaya gelmez. Hızı iki katına çıkardığınızda kinetik enerji dört katına fırlar. İşte bu yüzden trafik kazaları yüksek hızda bu kadar yıkıcı oluyor. iki. Enerjinin yönü yoktur, skalerdir. Sağa gitmişsin, sola gitmişsin fark etmez. Bu da hesaplamaları kolaylaştıran güzel bir detay. Ve üç, belki de en önemlisi, bir şeyin verimini arttırmak istiyorsanız tek çareniz var, o baş belası sürtünmeyi azaltmak. Yağlama, daha pürüzsüz yüzeyler, hepsi bu yüzden. Kısacası günün sonunda acı ama gerçek bir özetle karşı karşıyayız. İçinde yaşadığımız bu evrende sürtünme var olduğu sürece hiçbir makina, hiçbir sistem mükemmel olamaz. yüzde yüz verimlilik diye bir şey maalesef sadece bir hayal.
Peki, bütün bunlar ne anlama geliyor? Madem enerji yok olmuyor, sadece şekil değiştiriyor, o zaman bir soru sormamız gerekmez mi? Bugün kayıp diye adlandırdığımız sürtünmeyle ortaya çıkan o ısı enerjisini yarın geri kazanmanın, başka bir işe yarar hale getirmenin bir yolunu bulabilir miyiz? İşte bu soru, bilimin ve mühendisliğin sınırlarını zorlayan en heyecan verici sorulardan biri. Düşünmeye değer. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.